Motto Futbol YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yayınımızda Erzurumspor Futbol Kulübü ve Sakaryaspor maç öncesi değerlendirmelerinde bulunacağız. Konuklarımız Sakarya'nın ve Erzurum'un güzide gazetecileri. Sakarya cephesinde Mesut Çayır, Erzurum cephesinde ise her ne kadar yurt dışından da yayınımıza katılmış olsa da Salih Maral. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Ömerciğim.
Hoş.
Sen iyisin.
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Öncelikle Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Katıl üyesi üyelerine özelde takımların atkısını kazanma şansını elde edebilirsiniz. Yorumlarda da skor beklentinizi aşağıda özgürce yazabilirsiniz. Evet, öncelikle Erzurumspor cephesinden başlamak istiyorum. Ev sahibi takım Salih Maral'dan giriş cümlelerini alabiliriz.
Tabii.
Öncelikle hoş bulduk. Yayın için teşekkürler. Yani Erzurumspor tabii ki bu milli ara birçok takım için iyi geldiği gibi Erzurumspor için de elzem bir durumda. Hem takım uyumu için hem de yeni transferlerin alışma süreci için önemli bir süreçti. Genel olarak Erzurumspor 4 maçlık periyotta beklentileri nispeten karşıladı. Ancak taraftar tarafında biraz hoca olarak biraz eleştiriler söz konusuydu. Çünkü Serkan Özbalta'nın gelmesi Erzurumspor taraftarı açısından çok kabul görmedi ilk süreçte. Hatta galibiyetler sonrası da eleştiriler devam etmişti. Derken Sarıyer deplasmanda 2-0'lık galibiyet sonrası şu an Erzurumspor'da keyifler yerinde. Takım transferleri nispeten bitirdi. Belki bir fırsat transferi falan başkan öyle şeyleri vardı. Genel olarak Süper Lig'de artık Süper Lig'e çıkma amacıyla bu sezon ligde ve transferleri de o yönde yaptı. Taraftar da buna inanıyor. Teknik direktörün de genel olarak Sarıyer galibiyetiyle bir güven aşıladığını görüyoruz. Erzurumspor için önemli bir müsabaka ve şehirde buna bu hafta hazır. Değerlendirmeleri de sorularınızla devam etmek isteyeceğiz.
Tabii ki. Mesut Çayır'dan da Sakaryaspor cephesini dinleyelim ki Sakaryaspor'da çalkantılı günler geçirdi. İrfan Buz yollara ayrıldı. Yeni teknik direktör Serhat Sütlü ile anlaşma yapıldı. Kendisi de Sakaryalı, Kasımpaşa'da Burak Yılmaz'ın yardımcılığını
Evet.
Evet.
yapmış bir hoca. Evet, biraz da Sakaryaspor'u dinleyelim Mesut Çayır'dan.
Yani biz şimdi Erzurum cephesine göre biraz daha sıkıntılı bir sezon başlangıcı yaşadık. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Son iki maçta üst üste alınan mağlubiyetler aslında daha önceki sezonlarda yaşadığımız tabloyu bize bir kez daha yaşattı. Yani her sene maalesef son yıllarda sürekli kaosla başlayan, sıkıntıyla başlayan bir Sakaryaspor seyrediyoruz. Aslında bu sezon biraz iyi başladık diyebiliriz ilk iki hafta itibariyle ama üst üste gelen iki mağlubiyet biraz şehirde açıkçası yani sezon başındaki beklentilerin çok uzağında bir görüntü çizdi bizim için. Devre arasını nasıl değerlendirdik dersek Erzurum cephesine baktığımız zaman en azından bu haftaki rakibimiz özelinde konuşacak olursak yani biz biraz daha sıkıntılı geçirdik diyebiliriz. Yani yaklaşık bir hafta kadar biliyorsun Ömer, sen de yakından Sakarya'da olarak yani sadece hoca arayışıyla açıkçası geçirdik. Arkasından Serhat Hoca'nın tercihi yani kimi taraftarın kimi yani önemli bir kısmında aslında çok da kabul görmedi baktığımız zaman. İsmen baktığımızda çok ufak bir kesimden destek aldı ama biraz yani açıkçası benim için de şahsen hala soru işaretleri olan bir isim. Tabii ki Sakaryalı olması ona ne destek vereceğiz mutlaka, arkasında duracağız ama yani kapalı kutuda diyebiliriz aslında baktığımızda. Son iki günü biraz transferlerle açıkçası hareketli geçirdik ama burada tabii en önemli soru işareti. Şimdi herkes Ben Yedder'i konuşuyor. Bugün Mete Kaan biliyorsun transfer oldu. Kulüp bir 10 dakika önce galiba Mirza'yı açıkladı. Belki son gün yine bir iki takviye daha gelebilir. Ama işte dönüp dolaşıp yine son iki haftadaki Sakaryaspor'un sahada hani skor çok önemli değil. Daha ligin çok başındayız ama futbol anlamında çok fazla bize açıkçası umut veren bir görüntü vermedi Sakaryaspor. Yaşanan hoca çalkantısı, işte İrfan Hoca gitti, bir hafta hoca aradık. Gelen hocanın şehirde şu anda önemli bir kısmında tam bir karşılık bulduğunu da söyleyemeyiz. Burada zaman içerisinde hocayla ne kadar başarılı oluruz, olabiliriz. Ya da Serhat Hoca bize olumlu olumsuz anlamda ne kadar bir dokunuş yapar. Bunu tabii Sakaryaspor'u Erzurum maçıyla beraber izledikçe göreceğiz. Yani biz aslında biraz daha Erzurum cephesiyle kıyas yaptığımızda Ömer, yani çok kaos demeyelim de çalkantılı bir süreçten çıkacağız. Bu da bizim için aslında avantaja da dönebilir. Yani Sakaryaspor'un en azından ligde ben de varım diyebilmesi adına ki bence Erzurum deplasmanı yani şu ligde 3-4 tane deplasmandan biridir. En zorlanacağımız, sıkıntılı diyebileceğimiz deplasmanlardan. Yani bizi açıkçası zor bir maç bekliyor. Tabii Serhat Hoca ile beraber Sakaryaspor nasıl bir reaksiyon göstereceğini de açıkçası merak ediyorum yani.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben Yedder transferi açıklandı. Yani ben ismi dahi anıldığında ihtimal vermemiştim. Çünkü dünyaca bir yıldız, dünya yıldızını Türkiye'ye getirmek, Sakaryaspor'a getirmek ki 35-36 yaşında
Evet. Tabii. Herkes Evet. Ya yaşı var dediğin gibi ama yani ismi bile sadece Sakaryaspor değil, bugün sosyal medyadaki tepkilere de baktığımız zaman aslında yani futbol takip eden neredeyse herkesin dikkatini çeken bir transfer oldu. Ya onun tabii hazır olması birkaç haftayı mutlaka alacaktır ama yani en azından şehirde biraz bir hareketlilik getirdi ismi anlamında. Her ne kadar yaşı 35 olsa senin dediğin gibi yani bahsettiğimiz isim Ben Yedder. Hepimizin de yakından bildiği bir isim. Umarım beklediğimiz gibi çıkar. Eğer öyle olursa <laughs> Sakaryaspor adına tabii çok daha farklı şeyleri ilerleyen haftalarda konuşabiliriz.
Peki Erzurum maçında ilk 11 değil de ikinci yarıda forma şansı bulabilir mi? Yoksa ilk 11'de de sahaya sürebilir mi Serhat Hoca? Ben Yedder'i. Kondisyon nasıl bilmiyorum ama.
Bu da risk alacağını sanmıyorum. <laughs>
Ya Ben Yedder'in yani Erzurum maçında olacağını pek düşünmüyorum ama ben herhalde Ahmet maçından itibaren yavaş yavaş yani kısa sürelerde başlayabilir. Çünkü kendisi de imza töreninde söylemişti zaten. Yani idman yaptığını ama maç anlamında kondisyon eksikliği var. Maç ritmini yakalaması yani muhtemelen bir 3-4 haftayı bulacaktır. Tabii 3-4 hafta içerisinde mutlaka oynar ama belki 10 dakika, 15 dakika, belki bir son yarım saat. Yani tam anlamıyla ondan verim almamız herhalde bir 3-4 haftayı bulacak gibi gözüküyor. 11'de başlaması ya da tam anlamıyla kendini göstermesi. Yani Erzurum maçında süre alır mı ya da kadro olur mu? Yani pek düşünmüyorum açıkçası. Belki takıma gider. Hani o uyum süreci artık kendini de benimsemesi açısından ama yani çok da açıkçası süre alacağını düşünmüyorum ama Ahmet maçıyla beraber artık herhalde Ben Yedder'i yavaş yavaş izlemeye başlarız gibi gözüküyor.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Erzurumspor cephesine de biraz değinmek istiyorum. Şimdi Serkan Özbalta geçtiğimiz sezonlarda Sakaryaspor'da da teknik direktör görevinde bulunan bir hoca.
Evet.
Az çok Sakaryaspor'un oyun anlayışının da hakimdir. Her ne kadar oyun anlayışları, stilleri değilse de teknik direktörlerle birlikte. Bu Erzurumspor için bir avantaj olabilir mi?
Yani mutlaka avantaj olacaktır. Serkan Hoca artık 1. Lig'de tecrübe kazandı. Hem Sakaryaspor hem Çorumspor'da. Şu an itibariyle de yani oyuncular tarafından görüştüğüm bazı oyunculardan aldığım şey izlenim. Ya hocanın çok özverili, lige çok hakim olduğuna dair bilgiler alıyorum. Zaten 4 maçlık serüvende de çok yani ciddi güzel hamleleri var. Sadece Pendik maçını almazsak 3-0'dan 3-3 olan bir maç var biliyorsunuz.
Evet.
Orada da tabii ki çok ciddi tepkiler aldı. Ancak 3-0 ilk yarıda 3 gol atmak da çok güzel bir açılıştı. Ya gelinen noktada avantaj olacaktır ama o günün Sakarya'sıyla şimdinin Sakarya'sını tabii kıyaslamak çok doğru olmaz.
Evet.
Arada ciddi bir zaman geçti. Ancak işin favori tarafına gelirse ev sahibi olan Erzurumspor'un biraz daha favori olduğu, biraz daha hazır olduğu, teknik direktörle uyum sürecinde olduğunu söyleyebiliriz. Kadro olarak da zaten böyle çok büyük değişikliklere gidilmedi.
Belli başlı temaslardan sonra belli bir noktaya gelindi. Avantajlı görünüyor ancak yeni teknik direktör her zaman yeni kandır. Futbolculara ekstra şeyler katar, özgüven getirir. Belki oradan güzel sonuçlarla dönülebilir gibi beklenti var. O yüzden yani maçın net bir favorisi zaten olmayacak. Birazdan soracağınızı da düşünüyorum. Onu da ilerleyen dakikalarda konuşuruz diye düşünüyorum.
Evet. Erzurumspor yaklaşık 3 sezondur Hakan Kutlu ile birlikte bir oyun anlayışı benimsemişti.
Hı hı.
Üçlü savunma, çoklu orta saha. Bu sistemden uzun bir süre bu sistemle oynayıp da yine savunma hattı hep aynı. Mustafa Yumlu, Yakup Kırtak, Orhan Ovacıklı, Ali Ülgen de katıldı bunlara.
Evet.
Şimdi bu oyun anlayışını benimseyebildi mi savunma hattı Erzurumspor?
Göbel ise. Yani savunma olarak aslında en güçlü taraflarından biri Erzurumspor'un zaten savunma. Mustafa Akbaş'la bugün yollar ayrıldı karşılıklı anlaşılarak. Çünkü artık hem mental olarak yorulmuş hem yaş olarak bu doğru bir karardı açıkçası. Ama Orhan Ovacıklı, Yumlu, Yakup bu üçlü kendini oturtturdu, artı Görberitze, o da defansa katkısı çok iyi. Erzurumspor bence ligin en iyi defans yapan takımlarından birisi. Hakan Kutlu'yla da bunu çok iyi başarıyordu. Ama o üçlü olay biraz bozuluyor. Artık kendi oyun şablonunu Serkan Hoca geliştirip yansıtmaya çalışacak. Bence Erzurumspor'un defansın ötesinde biraz ofans yönünde problemleri vardı Hakan Kutlu döneminde. Ama bu 4 maçlık serüvene baktığımız zaman onu da şu an 4 maçın özetinde çözmüş görünüyor. Yani mesela Silla sakatlıktan dönmedi. Ona rağmen bir şekilde Erzurumspor gol bulmakta zorlanmıyor. Gayet 4 maçlık serüvende de ofans yönünde iyi gidiyor. Ama hala eksikleri var. Yani bugün gelinen noktada bazen maçı çözmekte kreatif oyunculara ihtiyaç duyuyor. Tabii ki taraftar da bir beklentide. Böyle bir yıldız gelsin. Dün Stancu falan konuşulmuştu. Yine de ilk playoff grubu için yeterli bir kadro oluştuğunu düşünüyorum. Geçen seneyle hiç kıyaslanamaz bir seviyeye geldi çünkü. Hem Ben Hur transferi hem Rodriguez transferi bakıldığı zaman güzel de transferler yapıldı. Heyecanlı bir lig bizi bekliyor açıkçası. Ama henüz net de bir tablo yok hiçbir takım için. Yani şu takım alır başını gider dediğimiz biraz iyi transfer yapan tabii ki takımlar var. Amedspor falan baktığın zaman makası biraz açtı. Ama bu ligde öyle baba favori var hadi gidiyoruz diyen bir takım da şu ana kadar çok görmedik açıkçası.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Sakaryaspor cephesinde ise şimdi savunma hattında inanılmaz sıkıntılar yaşıyor Kolevitsios ve Sadık Çiftpınar ki Sadık Çiftpınar Bolu maçında taraftar tarafından inanılmaz bir tepki aldı ki sosyal medya hesaplarını bile kapattı kendisi. Bu maçta artık Sakaryaspor'un savunma hattı nasıl olur?
Evet.
Nasıl bir düşünceniz var? Onu öğrenebilir miyiz?
Ya şimdi Sakaryaspor'un zaten sezon başından beri belki de en çok sıkıntı yaşadığı bölgesi savunma ve orta sahası. Ama özellikle savunmada Sadık'la Kolovesios'un ikilisi yani beklentinin çok altında kaldı. Ki Sadık sonuç itibariyle ismen de çok iyi bilinen, tanınan bir oyuncu ama maalesef ilk 4 haftalık periyotta belki de taraftarın en çok tepki gösterdiği isimlerin başında geliyor Ömer.
Evet.
Ama bizim sadece stoper hattı değil, aslında baktığımız zaman sağ bek ve sol beklerde de ilgili bir sıkıntımız var. Yani bugün Caner sol bekte belki ismiyle, tecrübesiyle tabii ki ön plana çıkıyor ama onun da tam anlamıyla hazır olmadığını ya da beklentinin çok altında kaldığını gördük. Yani Sakaryaspor'un ilk 4 haftada herhalde son yıllarda en çok gol yediğimiz sezon olmuştur muhtemelen ki son iki maçta 7 tane gol yedik. Bu çok alışık olduğumuz bir durum değil ki Bolu maçında rakip takım biraz daha akıllı olsa belki daha farklı bir sıkıntı sonuç da ortaya çıkabilirdi. Yani burada tabii ki hocanın elindeki alternatifler az çok belli biliyorsun. Burada Salih ve daha önce çok kullanmadığım bu sezon için Oğuzhan Çapar var. Yani hoca burada bir değişikliğe gider mi? Ben açıkçası şu anda Erzurum maçı özelinde en azından çok köklü bir değişime gideceğini düşünmüyorum. Yani muhtemelen savunma hattında yine aynı isimleri göreceğiz. Ama tabii burada artık Serhat Hoca'nın zaten Sadık ve diğer birçok futbolcuyla daha önceki takımlarda görev yaptığını ve tanıdığını kendisi de ifade etmişti. Burada artık yeni hoca ile birlikte belki yeni oyun formatıyla birlikte savunmadan maksimum verim almaya çalışacaktır. Çünkü burada Sadık ve Kolovesios'u bir anda kesip diğer isimlerle farklı bir şekilde bir savunmayla çıkacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Ama tabii artık Sakaryaspor'da Sadık, Caner gibi dediğimiz isimler aynı zamanda isim anlamında da bu ligde üst düzey diyebileceğimiz oyuncular. Yani bunların da biraz sazı eline alması lazım tabiri caizse ki ilk 4 haftada Sadık özelinde özellikle konuşacak olursak yani hepimizin o beklentisinin çok çok altında, kendisine de ve kariyerine de aslında yakışmayan bir görüntü çizmişti. Ben artık Erzurum maçıyla birlikte takımın hem genel anlamda hem de birçok oyuncunun aslında şahıs anlamında bireysel olarak bir silkeleneceğini düşünüyorum. Artık Sakaryaspor'un zaten geçtiğimiz sezonda biliyorsun çok kolay goller yiyorduk. Bu sezonda maalesef ki ilk 4 haftada yine çok kolay goller yiyoruz. Biz de belki bir şekilde gol atabiliyoruz. Öyle ya da böyle zorlansak da yeri geldiğinde forvetimiz suskun da kalsa bir şekilde gol üretebilen bir takımdık ama kaleyi savunamıyorduk bir türlü. İlk 4 haftadaki özellikle son 2 maçta bunun da açıkçası cezasını çektik. Ki bu hafta karşımıza Erzurumspor'u da ilk 4 maça oranla baktığımızda ki gerçekten kaliteli bir kadrosu var. Yani Sakaryaspor savunmasına bu maçta gerçekten çok büyük iş düşecektir.
Ya hocanın artık dediğim gibi oyunculara bireysel anlamda olumlu bir etki etmesini bekleyeceğiz. Ben kadro anlamında ya da isim tercih anlamında çok bir değişikliğe gideceğini bu maç için en azından düşünmüyorum. Artık Sadık da lütfen yani Sadık Sas hakkını versin diyelim. Kolovesios da aynı şekilde biraz ağır kalıyor ikisi de aslında baktığımız zaman. Burada ilerleyen haftalarda bir Oğuzhan denenebilir mi? Bence aslında Sadık'ın yerine belki bir Oğuzhan'ı görmek lazım elimizdeki isimler açısından baktığımızda. Transfer sezonu kapanacak son gün bilmiyorum yani arayış olduğunu biliyorum ama stoperle ilgili bir takviye hani gelir mi gelmez mi, yine sağ bekle ilgili belki bir girişimler vardı. Olur mu olmaz mı? Onu da göreceğiz. Çok da kısa bir süre kaldı aslında elimizde. İnşallah dediğim gibi yani artık Sadık'ın da Kolovesios'un da biraz ne diyorlar hani inisiyatif aldığı ve artık gerçekten isminin hakkını verdiği ki ikisi de yıllarca Süper Lig görmüş isimler aslında baktığımızda. Yani biraz kalitelerine yaklaşmaları bile bence birçok şeyi değiştirecektir. Erzurum maçı bu anlamda bence ikisi adına da aslında önemli bir test maçı olacak. Yani bu kadar eleştirinin ardından ilk 4 haftadaki periyot araya bir milli ara girdi. Yeni bir hoca, açıkçası yeni bir macera. Artık onların da dediğim gibi isimlerin hakkını vermesini bekleyeceğiz.
Peki Mustafa Akbaş hamlesi gelir mi? Bugün Erzurumspor'dan ayrıldı. Stoper oyuncu. Şu anda tabii ki bu bant yayın. Belki temas halinde bile olmuş olabilir Sakaryaspor yönetimi.
Evet.
Mustafa Akbaş hamlesi gelir mi Sakaryaspor'dan?
Ya Mustafa Akbaş hamlesi düşünülebilir mi ama yaşından dolayı belki pek sıcak bakılmayabilir. Çünkü bizim savunmamız biliyorsun beklerimizi de katacak olursak aslında yaş ortalaması yüksek bir savunmaya sahibiz.
Evet.
Burada yedek oyuncularımızdan belki bir tek yaş itibariyle Oğuzhan genç diyebiliriz ama o da tecrübeli bir isim. Diğer tarafta baktığımızda elimizdeki mevcut isimlerin de hani yaş ortalamasını hesaba kattığımızda tabii ki Mustafa iyi bir topçu. Sakaryaspor'da illaki faydası olabilir ama yani stoper takviyesi mutlaka düşünülüyordur. Ama ben Mustafa isminin pek gündeme geldiğini en azından şu an itibariyle düşünmüyorum açıkçası. Ha, olur mu olmaz mı? Sonuçta biliyorsun son gün transferleri biraz fırsat transferi oluyor. O şekilde adlandırıyoruz.
Tamam.
Olur mu? Olur. Hiç bilemeyiz beklemediğimiz bir anda. Ki muhtemelen zaten öyle bir takviye olursa da yerli oyuncu olur diye düşünüyorum ama yani Mustafa olur mu? Şu an akıllarına geldi mi bu ayrılıktan sonra bilmiyorum ama kulağıma en azından öyle bir şey gelmedi şimdiye kadar.
Ömer Faruk duymuş gibi konuştu sanki, var mı öyle şey?
Evet, benim şahsi düşüncem içime doğdu diyebilirim. Herhangi bir haber falan almadım. Belki de transfer olursa buradan da Motto Futbol'dan da ya işte konuşmuşturlar.
İşte fırsat transferi tarzı bir şey olursa şaşırmam. Ama yani benim en azından bugün için kulağıma geldi dersem yani yalan olmuş olur. Düşünüldüğünde dediğim gibi özellikle biliyorsun biraz tepki alınmaya başladı, sürekli yaşlı isimlere gidiyoruz vesaire gibisinden. Takımın yaş ortalaması da gerçekten baktığımızda aslında yüksek bugün. Ben Yedder mesela kalitesi tartışılmaz ama o da 35 yaşında. Yani bir daha o tarz bir ismi tercih ederler mi? Yani onda da açıkçası pek düşünmüyorum yani.
Anladım.
Aslında Akbaş gerçekten istikrar yakalasa iyi bir oyuncu.
Teşekkür ederim.
Yani Erzurumspor'da tamam çok istikrarlı oynamıyor ama oynadığı maçlarda çoğu maçta maçın adamı seçilmişti.
Tabii.
Yani o açıdan hiç sorunsuz bir oyuncu.
Onun kalitesinden yana tabii ki yok.
Ama sakatlık sorunu var. Evet.
Yani ama dediğim gibi belki de belli olmaz. Ömer hissettim diyor ama <laughs> son fırsat transfer hesabı belki de dediği gibi de olabilir. Zaten yarın, Cuma günü, evet, Cuma günü son gün.
Cuma günü son.
Yarın muhtemelen eğer öyle bir şey olursa kokusu çıkar Ömer. Sabah erken saatlerde. <laughs> Yarın bunu öğreniriz inşallah.
İnşallah bakalım. Teşekkür ediyorum. Salih Maral'a da şunu sormak istiyorum. Şimdi az önce Sakaryaspor'un Mesut Çayır ile birlikte savunma zafiyetini konuştuk. Erzurumspor bunu avantaja döndürebilir mi? Hücum hattı da çok etkili. Erzurumspor'un savunma hattı nasılsa hücum hattı da öyle.
Evet.
Hem Eren Tozlu'yla, bu arada Salih Maral'da da davetsiz bir misafirimiz var. <laughs> Renkli görüntüler yayınımızda. İleri uçta Eren Tozlu, Benhur Keser ki zaten Erzurumspor'a geldiğinde ben dedim belki de sezonun transferlerinden bir tanesini yapmış oldu ki çıktığı maçta da zaten çıktığı maçlardan bu yana da attığı gollerle isminden söz ettiriyor Benhur. Bu ligin iyi topçularından.
Evet.
Diğer kanatta Mustafa Fettahoğlu, Eren Tozlu, Benhur Keser. Bu üçlü Sakaryaspor'un savunma zafiyetini kullanıp maçta isimlerinden söz ettiriyor.
Yani Erzurumspor 4 maçta gerçekten iyi performans sergiledi.
Maça damgasını vurur mu ya?
Hakan Kutlu döneminde en büyük problem gol bulma yollarında sorun yaşanıyordu. Yani Mustafa Yumlu forvetlerden daha fazla gol atacak konuma gelmişti biliyorsunuz geçen sezon. Mustafa Fettahoğlu çok iyi bir giriş yaptı. 4 maçta 3 gol, jeneriklik goller attı. Bu da performansını da çok etkiledi. Eren Tozlu biraz durağan oynasa da Eren Tozlu'nun bu ligde her türlü her an gol atabilme yeteneği var. Diğer taraftan Martin Rodriguez, o da etkili bir oyuncu. Yeni yeni takıma ısınıyor. Gol yollarında daha önce Altay'da oynamıştı. Yani gol bulma ve o zaafları yerine getirme konusunda Erzurumspor'un özellikle Serkan Hoca'nın en önemli özelliklerinden birisi. Yani atalım, o zaafları değerlendirelim, 45 dakikada maçı bitirelim hamleleri var. Hakan Hoca'dan farklı olarak en önemli özelliklerden birisi bu. Zaten Erzurumspor'un ilk yarıda eğer 1-2 gol bulursa, ki amaçlarından biri o, maça yön vereceğini düşünüyorum. Ama diğer türlü Sakaryaspor maçı dengeleyip dengede tutarsa da yani maçtan galibiyetle bile ayrılabilir. Yani ben taraftar olarak bakmıyorum olaya. Biraz da objektif olarak bakarsak. Maç ortada. Yani şu anda çok net bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Biraz da zamana ihtiyacı var çünkü iki takımın da.
Peki
Ama ev sahibi her zaman avantajlıdır şu an Erzurumspor tarafı.
maç skor tahmininizi alabilir miyim?
Sakarya'ya alalım.
Hadi misafir olarak.
Skor tahmini.
<laughs> Evet.
Ben mi söyleyeyim ilk?
Evet, misafir olarak.
Ben gollü bir maç olur diye tahmin ediyorum. Bence 2-2 bitecek.
Yani ben 2-0 diyorum. Erzurumspor'un 2-0 ilk yarıda atacağı 2 golle maçı bitireceğini düşünüyorum.
2-0 Erzurumspor. Bana soracak olursanız da şimdi benim için kaybedene ve kazanana olmayan bir maç biliyorsunuz.
Sonra <laughs>
Memleketim Erzurum. Buradan da dadaşlar selam olsun ama doğma büyüme Sakaryalıyım.
evet.
Sakarya'da yaşıyorum.
O başkanlık
Dostane bir maç olması dileğiyle öncelikle. Kazanan olmuş, kaybeden olmuş. Benim için çok da önemli değil. Başta dostluk, dostluk kazansın diyorum. İnşallah bol gollü, seyir zevki yüksek bir mücadele olur. Buradan da yayını sonlandırmadan önce Sakaryalıların ve Türk milletinin çok sevdiği İbrahim Arkal'a bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Onu da es geçmek istemedim. Dadaşlar Diyarı'na da selam olsun.
Teşekkür ederiz.
Bugün Erzurumspor, Sakaryaspor maç öncesi değerlendirmelerinde bulunduk.
Aleykümselam.
Erzurum'un ve Sakarya'nın güzide gazetecileri Mesut Çayır ve Salih Maral'la birlikte maç öncesi değerlendirmelerimiz bu şekildeydi. Sizler de Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Süper teşekkür butonu ile bizlere destekte bulunabilirsiniz. Katıl üyesine özel de takımının maç skorunu doğru tahmin eden izleyicilerimize takımın atkısını kazanma şansını elde edebilirler. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Şahsım ve Motto Futbol ailesi adına değerli vaktinizi ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Farklı yayınlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.